Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft skin değiştirmeyi söyleyeceğim. Minecraft. Şimdi Minecraft Google'ı açıyoruz. Google açayım ben de çünkü benimki Yahoo'dan açıyor. Hemen zaten videoları yüklüyorum. O üç videoyu. Bir olmadı. Neden ben de bilmiyorum. Galiba çek. Şimdi Minecraft skin skin yazacaksınız. Minecraft Skins The Skindex diye bir şey gelecek. Buna tıklıyorsunuz. Sonra şimdi arkadaşlar burada böyle şeyler çıkıyor. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Ama ben buradan seçiyorum. İstediğimiz mesela hadi biz Ronaldo olsun. Ronaldo diyoruz. Ronaldo yazdım yanlışlıkla. Bir, bir dakika. Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Garip bir şey oldu. Şimdi Ronaldo yazıyoruz. Ronaldo. Ben eskiden indirmiştim aynı skin'i. Şimdi Ronaldo, Cristiano Ronaldo, ben bunu indirmiştim. Tamam. Güzel bir tane seçelim. Ee, güzeller de var ha, Portekiz falan. Şimdi ben bunu seçeceğim. Bu da <laughs> bildiğimiz Brezilya Ronaldo. Şu. Ben bunu bu ben bunu istiyorum. Bunun üstüne tıklıyorum. Öyle bir şey geliyor. Tabi bende olmayabilir. Çünkü benimki şey istiyor. Artık yeni sorular geldi ya Minecraft'ta. Şimdi Minecraft nokta net login diyor. Evet, sign in diyorsunuz. Hospital burn o. Bunu ben yapmayacağım. Bir daha tıklayayım. Bakalım ne gelecek. Ah. Ee, şimdi arkadaşlar ve istediğinizi yazabilirsiniz. Ben de arada olmuyor da. Evet. Böyle bir şey geliyor. You are uh, about change skin, follow skin with you want. Change diyorsunuz. Böyle bir dosya, böyle bir şey gelmesi lazım. Şimdi böyle bir şey gelecek. Siz buradan skin change diyor. Upload diyor. Upload diyorsunuz.
Şimdi upload dedik. Oldu. Şimdi Minecraft'ımızı açıyoruz. Bu e, arada iki kez yüklemeniz gerekiyor. Arada iki kez yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü arada iki kez yüklemeniz gerekiyor. Çünkü arada skin'e e, skin'e şey yapıyor. Arada skin'i e, sıfırlıyor. Ondan sonra alıyor. Ben Recep İvedik skin'i yaptım. Sonra tabii bir daha değiştireceğim. Nasıl böyle değişti falan demeyin. Bak. Şimdi açıyoruz. Şimdi göreceksiniz. Değişmezse Minecraft kapatıp bir daha yapacağız. Sonra bir daha yapacağız. Evet böyle açıl açıl açıl. Hadi hadi açıl. Hemen çok az vaktim var benim. Hadi. Şimdi açılsın. Ben video çekiyor muyum şu anda? Evet çekiyorum. <laughs> Arada o hataya düştüm ya ben. Hadi. O kadar yavaş yükleniyor bir de ya. Minecraft. Hadi lan. Hadi hadi. Hadi bismillah. Abi. Hayda. İlla bunu bana soracaklar. İlla bunu bana soracak. Hadi be. Abi bunu da mı bir saatte yapacaksın ya? Bir saat bekleyeceğiz şimdi. Oldu. Bir dakika şimdi. Arkadaşlar. Deneyelim. Hadi be. Abi ben bunu açacağım şimdi şey olacak ya. Bu ile daha önce yapmayacak. Ne kadar uzun sürüyor ya bu. Hiç bu kadar olmamıştı. Minecraft'ı ilk yüklediğimde bile bu kadar olmadı da. Hemen direkt. Hadi ya. Hadi. Bari sen ol lan. Bu oldu, hala bizim ilk açtığımız olmadı ha. Var ya böyle bir şey ya. Minecraft'ımız açılıyor. Açıl. E, şimdi tek oyuncu diyoruz. En son Solar Survival oynamıştım. Onu da bakacağız. Oynamayacağım. Yani. Şunu çıkartalım. İşte dediğiniz gibi sıfırlıyor. Dediğim gibi. Sonra Minecraft'ımızı evet oldu. Evet. Böyle bir skinimiz oldu. Evet. Beğenirseniz like, subscribe yapmayı unutmayınız. Evet. Bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Cristiano Ronaldo'mla beraber görüşmek üzere. Subscribe ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.